Shopify Akademi'den herkese selamlar. Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Evet, yeni bir bilgilendirici videoyla karşınızdayız. Evet, bugünkü videomuzun konusu Pinterest. Pinterest biliyorsunuz dünyanın en iyi sosyal platformlarından birisi ve mağazanız için inanılmaz bir trafik kaynağı sağlayabilecek ve satışlarınızı yükseltebileceğiniz bir platform arkadaşlar. Bu platformu iyi kullanırsanız, özellikle Etsy'de satış yapıyorsanız, eBay, amazon, Shopify gibi birçok platformlarda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir e, web sitesi ve burada hesap oluşturarak ürünlerinizi pinleyerek e, ciddi derecede trafik elde edebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hesap açmayan birçok kişi vardır bu videoyu izleyen ya da hesabını açan var ama ilgilenmeyen vardır. Çünkü hangisiyle ilgileneceğiniz hakkınızda biraz kafanız karışabilir. Ama bunları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar önemli detaylar. Instagram, Facebook, Twitter, yani özellikle sosyal medyada sosyal medyayı iyi kullanmanızı öneririm. Şimdi burada Pinterest'te bilgisayar üzerinden pratik ve hızlı bir şekilde ürünlerinizi nasıl pinleyebilirsiniz ve burada trafiğinizi nasıl arttırırsınız onu bahsedeceğim. Basit ve etkili bir yöntem. En azından yani ben işte e, hızlı bir şekilde uğraşamıyorum, ilgilenemiyorum derseniz işte burada bilgisayarda surf yaparken, YouTube'da video izlerken veya mağazanızın içeriğini oluştururken anında bir Pinterest'te pin oluşturabileceksiniz, bir menü yaratabileceksiniz ve mağazanıza direkt olarak hiçbir yazı yazmadan oluşturduğunuz, daha önce oluşturduğunuz ürünü Pinterest'te pinleyeceksiniz ve bu şekilde de ciddi bir trafiğe elde edeceksiniz. Geçelim videomuza. Öncelikle Pinterest'te bir hesap oluşturacaksınız arkadaşlar. E, iş hesabı olarak öneriyorum ama biliyorsunuz ki business hesapta oluşturduğunuzda reklam vermek isterseniz Pinterest'in içinde Amerika'da, çünkü Türkiye'de Türkiye'deki kullanılan kredi kartlarını maalesef ekleyemiyorsunuz. Desteklediği ülkeler arasında biz yokuz arkadaşlar. O yüzden sadece burayı biraz daha sosyal medyada bir paylaşım alanı gibi kullanıp buradan trafiğinizi ve linklerinizi bağlantı olarak verebilirsiniz. Gerçi reklama da çok da ihtiyaç duymayacağınızı görebileceksiniz. Öncelikle mağazanızı açtınız. Mağazamız şöyle bir tane örnek mağazamızı ben bir demo mağaza ürünleri var ve ürünlerimize gireceğiz. Diyelim ki şurada bir ürününüz var. Şurada bakın pin kaydet butonu çıkıyor. Bunu nasıl önce eklememiz gerekiyor? Arkadaşlar bunun en güzel yöntemlerden birisi Google Chrome web mağazasına gireceksiniz. Chrome web mağazası yazdığında çıkacaktır. Buradan uzantılar bölümüne geleceksiniz ve direkt olarak Pinterest Kaydet düğmesi olarak arattırıyorsunuz ve direkt olarak bakın çıktı. Bu bende ekli olduğu için direkt olarak uzantıyı ekle diyorsunuz ve belli, bu uzantı mağazanıza eklenmiş oluyor. Ve bunun nasıl bir işe yaradığını, nasıl etkili bir yöntem olduğunu buradan göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi mağazamıza tekrar geliyoruz. Bakın mağazanıza Chrome eklentisini ekledikten sonra e, tüm e, sitelerde bu şekilde kaydet düğmesi çıkıyor. Örnek veriyorum, bir tane Amazon mağazasına girelim. Bakın burada da resimlerin üzerlerinde otomatik olarak Chrome bağlantısını kuruyor ve bu link hangi linkse o linkte kaydet düğmesini oluşturuyorsunuz. E, Pinterest'te birkaç tane hesabınız olabilir. E, hesap eklerseniz hangi hesap açıksa onu pinleyebiliyorsunuz. Bu da ayrıca bir detay geçelim. Şimdi bir tane ürünümüzü pinleyelim. Örnek verin. Bu sizin ürününüz. Listelediniz bunu. Ve bu ürünü şuraya girelim. Tek tek arkadaşlar fotoğraflarını pinleyebiliyorsunuz. Yani seçtiğiniz her fotoğrafı pinlemek, yani aktarmak istiyorsunuz. Ve burada koleksiyonlar oluşturabiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakın kaydet dedik. Burada kaydet e, butonunun hemen üst tarafında menü açılıyor. Örnek vereyim, burası sizin için ne olabilir? Yani e, cam ürünler olabilir, handmade ürünler olabilir gibi. Ya da şöyle yapalım. E, evet, şuraya geçelim. Şu ürünü açılsın. Evet, şimdi bu bir e, Home Garden ürünü. Biz bunu pinlemek istiyoruz. Direkt olarak kaydet dedik ve bunun için ben bir pano oluşturmak istiyorum. Ne yaptık? Ekle diyelim. Home and Garden. Yani bu sizin için farklı bir şey olabilir. Yani elektronik diyebilirsiniz. Cep telefonu aksesuarları bölümü diye ayarlayabilirsiniz. Ama bu şekilde bir pano oluşturacaksınız. Panonuzu oluşturduktan sonra direkt olarak otomatik olarak ürünü Home ve Garden'a kaydetmiş oldu. Bu kadar basit arkadaşlar. Hiçbir şekilde, yani sizin aslında burada oluşturduğunuz bütün başlıklarıyla birlikte Pinterest'te hesabımıza kaydetmiş olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim, örnek verin. Biz burada ziyaret edeceğiz. Home Garden.
Ziyaret et. Gördünüz mü arkadaşlar? Tüm burada ürünümüzü buraya başlıklarıyla atmış oldu. Fotoğrafları, fotoğrafı siz her fotoğrafı farklı farklı pinleyebilirsiniz. Bu da bir etkileşim yaratır. Yani orada e, kaç tane fotoğraf var? yedi sekiz tane. yedi sekiz tane aynı yöntemle yaparsınız. Evet, birisi geldi. Çok hoşuna gitti. Bunu ne yapıyor arkadaşlar? Mağazanın ürünün fotoğrafına bastığı an itibariyle evet mağazamıza bağlandı. Yani bu ürünü ben Pinterest gibi sürekli birbirlerine bildirim atan bir platformda değerlendirmenizi öneriyorum. Çünkü gerçekten etkili bir e, satış yeri. Burada ürünlerinizi ve buna benzer ürünlerinizi pinlerseniz veya başka kaynaklar. Bunun için affiliate olabilir, farklı şeyler olabilir. Bunu yaparsınız arkadaşlar. İyi satışlar elde edeceksiniz. Pazarlamanın en önemli püf noktalarından birisini bu videoda izledik arkadaşlar. Hemen başka bir ürünü de geçelim. Yani dikkat çekici ürünlerinizi bu şekilde pinleyebilirsiniz. Bakın burada da başka bir ürünü de pinleyip o mağazaya da yönlendirme yapabiliyorsunuz ama burada kendi mağazalarınızı kendi, bu Pinterest hesabından örnek veriyorum. Amazon'da bir mağazanız var, Shopify'da bir mağazanız var veya affiliate yapıyorsunuz, bir mağazanız var. Farklı şekilde pinleyip bir Pinterest hesabında binlerce pin oluşturarak, binlerce menü oluşturarak bu kitleyi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Yani buradan hiçbir şekilde e, çalışmanızı e, yapmadan e, trafik çekemezsiniz. O yüzden e, sosyal medyada iyi şekilde e, trafik çekersiniz, ciddi satışlar elde edersiniz. Videomun sonuna geldim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Şimdiden herkese videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim.